Hani biz bir bayram yapıyoruz. Bayramlaşma töreni yapıyoruz. Sema ediyoruz. Zikrullah'ta sema ediyoruz. İşte bendir zenimiz var, ilahi zenimiz var. Öyle ya. Her programdan sonra hadis bilmez, ilim bilmez, hakikat bilmez, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hayatını bilmez. Ama bilmediği halde alimdir. Bilmediği halde alimdir. Okumadan alim olmuştur. Hepsi de bidattır. Attırırlar ya kenara. Ya bir hadis okusanız, bir Kütüb-i Sitte okusanız, Buhari okusanız, Müslim okusanız göreceksiniz ya. Ashab böyle değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin zamanı böyle değil. İki sema olacak, iki zikrullah olacak veyahut da ne bileyim bir düğün töreni olacak. Siz dini oyuncak mı sandınız? Dini oyuncak ettiniz. Ya be hadis bilmezler. Bir ilimsizler. Siz okuduğunuzu anlamaktan uzaksınız o zaman ya da okumuyorsunuz. Ya da bizim okuduğumuz hadis kitaplarıyla sizin Vahabilerin yazmış olduğu hadis kitapları farklı demek ki. Veyahut da ne bileyim kimin kitabını okuyorsanız. Evet, hadis-i şerif uzun. Buhari'de, Müslim'de, Nesai'de. Bakın Buhari, Müslim, Nesai. Burada normalde onların notlarını da aldım. Buhari'de İdeyn 2, 3 ve 25, Cihat 81, Menakıb 15, Menakıbul Ensar 46. sayfa, Nikah'ta 82. sayfa, 114. sayfa, Müslim'de yine 19'da, 892'de, Nesai'de, İdeyn'de yine 35 ve 36. hadis-i şerif, yine 3. cilt 195 ve 197'de. İlim taslamak istemiyorum. Şataat yapmak istemiyorum. Bu kitapların hepsi de bende var, bu fakirde var. Buhari'de var, Müslim'de var, Nesai'de var, Kütüb-i Sitte de var, Rudani'de var. Çok özür dilerim. 35 hadis kitabının 35'i de bu fakirde var. Muteber 35 hadis kitabı vardır. O muteber 35 hadis kitabının hepsi de bu fakirde var. Sayfa sayfa, sayfa sayfa verebilirim bunları. Sayfa sayfa. Böyle bir hadis var, öyle değil. Nerede geçmiş, kaçıncı sayfa, kaçıncı hadis-i şerif.
İlimse işte ilim. Benim ilmim değil. Koca İmam Buhari, koca İmam Müslim, koca Nesai, Kütüb-i Sitte, Rudani, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud. Bütün hepsi. Hiç kimse boş konuşmasın. Ben Sufi yoluna girdiğimde kendi kendime söz verdim. Kur'an ve sünnette var olan her şey benim için delildir, yeterlidir. Kur'an ve sünnette olmayan bidattır, benden uzak dursun. Net, hadis-i şerif bu da. Evet, Hazreti Ayşe radıyallahu anh Hazretleri naklediyor. Kim Hazreti Ayşe? Dininizin yarısını bu kadından öğreniniz denilen Ayşe. Dininizin yarısını bu kadından öğreniniz denilen Ayşe. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin Hümeyrası. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazretlerinin biricik kızı. Sıddık'ın kızı. Ve kadınların velisi. Hazreti Hatice annemiz kadınların velisidir. Hazreti Fatıma Zehra kadınların velisidir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Hazretleri kadınların velisidir. Peygamber eşleri hepsi de kadınların velisi hükmündedir. Şek şüphe yok. Hazreti Ayşe annemiz naklediyor. Bir bayram günüydü. Siyahiler mescitte kılıç kalkan oyunu oynuyorlardı. Ben mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den talep ettim bilmiyorum. Yoksa o kendiliğinden mi? Seyretmek ister misin buyurdular. Ben tabii dedim. Kalktı. Beni geri tarafına aldı. Yanağım yanağının üstünde olduğu halde durduk. Ey Erfideoğulları göreyim sizi oynayın diyordu. Ey Erfideoğulları göreyim sizi oynayın. Hatta bir rivayette de elini çırpıyordu. Düzgün oynayın ey Erfideoğulları diyordu. Başka bir rivayette de böyle geçiyor. Elini çırpıyor. Düzgün oynayın. Ayşe'si seyrediyor. Hümeyra'sı seyrediyor. Oynayın diyordu onlara. Ve ben usanınca kadar böyle devam ettik. Usandığımı fark edince yeter mi buyurdular. Ben evet dedim. Öyleyse git dediler. Demek ki siyahiler yani bu Sudanlılar O zaman siyahiler bu Necranlılar, yani Sudanlılar, Erfideoğulları Sudanlı. Sudanlı. Onlar kendi halk oyunlarını oynuyorlar. Ve diyor ki güzel oynayın. Nerede? Mescitte. Mescitte. Dışarıda değil, mescitte. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin kapısı mescide açılıyor, sokağa değil. Dikkat edin. Hazreti Muhammed Mustafa'nın evinin kapısı mescide açılıyor, sokağa değil. Onun evi sokağa açılmıyor. Evinin kapısı sokakta değil. Direkt mescidin içine açılıyor onun evi. Dünya ile işi yok. Var, yok. Ve o Necranlılar, siyahiler mescidin içinde oynuyorlar. Onlar şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haşa dini oyun oynayacak mı yaptı şimdi? Buna haram diyenler nereden işin içinden çıkacaklar? Onların öyle bir dertleri yok tabii çünkü. Yine Abdullah bin Abbas naklediyor. Kim? Abdullah İbni Abbas. Abbas'ın oğlu Abdullah. Hazreti Abbas Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin amcası. Oğlu Abdullah ilk Müslümanlardan, genç Müslümanlardan. 4 Abdullah'tan birisi. Birisi Hazreti Ebubekir'in Efendimizin oğlu Abdullah. 4 Abdullah'tan birisi de Hazreti Ebubekir Efendimizin oğlu Abdullah. Bunlar tabiri de caizse böyle ilmi ilmek ilmek işleyenlerden. Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah İslam dünyasında ilk tefsir yazan kimsedir. İlk tefsirci kimdir? Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah'tır. Ki Hazreti Abbas Arap diline mükemmel hakimdir. Ve oğlu Abdullah o günkü sahabelerin içerisinde Arap diline mükemmel hakim olan bir kimsedir. O yüzden onun tefsiri önemlidir. Çünkü Arapçanın mastarından tutun da çekerine çekmezine, dişisine erkeğine. Çünkü Arapçada kökenlerde böyle dişil veya erkek olan kelimeler vardır. Onların hepsini su gibi yutmuştur. Şimdiki bizim böyle alim hükmünde geçinenler gibi değil. Allah bizi affetsin. Hazreti Ayşe annemiz o naklediyor. Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah naklediyor. Ayşe radıyallahu anh yakını olan bir kızı Ensardan bir adam ile evlendirdi. Gelin götürüldükten sonra Yani onlarda da gelin alma veya gelin götürülme ritüeli var. Gelin alma veya gelin götürülme ritüeli var. Gelin götürüldükten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve orada bulunanlara genç kızı yani gelini damadın evine gönderdiniz mi buyurdu. Sahabiler evet dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ki dikkat edin buraya. Def çalıp name ile şiir söyleyecek bir kızcağızı gelinle beraber gönderdiniz mi buyurdu. Sizin hiç okumadığınız hadisler bunlar. Size hiç okutulmayan hadisler bunlar. Size öğretilmeyen hadisler bunlar. Bunlar üstü örtülen hadisler bunlar. Tekrar buraya okuyacağım. Def çalıp, bunu peygamber söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Def çalıp name ile şiir söyleyecek bir kızcağızı gelinle beraber gönderdiniz mi buyurdu. Ha def çalmak haram değilmiş demek ki. Şiir okumak da, ilahi okumak da haram değilmiş. Nereden çıkardınız be? Selefi Vahabiler. Cevap verin buna. Bu hadis-i şeriflere cevap verin eğer ilminiz varsa. Oturup da klavyenin başında kafirsin, münafıksın, siz bidat ehlisiniz, bidat ehli hepsi de sapıktı, hepiniz de sapıksınız deyip toptan hesap görmeyin. Ben diyorum ki yaptığımızın haram olduğuna dair hadis-i şeriften, ayet-i kerimeden bir delil getirin diyorum. Ben pılımı pırtımı toplayıp çekileceğim kenara diyorum. Bakın hadis-i şerif ne diyor? Hazreti Peygamber diyor. Def çalıp name ile şiir söyleyecek bir kızcağızı gelinle beraber gönderdiniz mi buyurdu. Ayşe annemiz cevap verdi. Hayır dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ensarın arasında güzel söyleme adeti vardır. Bari onlara, Hazreti Peygamber diyor buna, bari onlara size geldik, size geldik. Böylece Allah bize de size de hayırlı ömür versin diyerek onları odalarına göndereydiniz ya buyurdu. İbn-i Mace'de geçiyor hadis-i şerif. Hani şiir haramdı? Hani def vurmak haramdı? Sen şimdi def vurmayı haram kılarsan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri def vurmayı burada tavsiye etti. Hatta emretti. Hazreti Peygamber haramı mı emretti be küstah adam?
Hani şiir okumak haramdı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haramı mı söyledi? Ki ayetle sabit, o heva ve hevesinden konuşmadı. Ayetle sabit. Sen böyle söyleyince ayeti de inkar ediyorsun, sen kafir oluyorsun. Allah muhafaza eylesin. Bakın yine İbn-i Mace'de ve Müsned'de geçiyor. Yani İmam Malik'te geçiyor. Müsned deyince İmam Malik'in. Ayşe validemiz bir kadını ensardan bir zatla evlendirip damadın evine götürüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ayşe, ensar muhabbet duygusu olan bir kavimdir. Onlara size geldik, size geldik, Allah bize de size de hayat versin şarkısını söyleyen birini gönderseydiniz. Hadisler burada. İbn-i Mace nikah 21. hadis-i şerif. Müsned 4. cilt 78. hadis-i şerif. Kaynak söylüyorum.